Evet sevgili gönül dostlarım, hepinize merhabalar diyorum. Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan ve kurmaylarının başlatmış olduğu barış sürecine tüm insanların, tek yalnızca yurdumuzda yaşayan akil insanlar değil, bütün yurdumuzun her vatandaşının katılmasını ve bu sürece, barış sürecine destek vermesini istiyorum. Bu yolda da hepimiz biraz sınavdayız. Yüce Rabbim Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı ve kurmaylarına şimdiden başarılar diliyorum. Rabbim en güzel bir şekilde de sonuçlanmasını nasip etsin diyorum. Ve şunu söylüyorum, hep birlikte daha nice güzel yarınlara ne yaparlarsa yapsınlar hiçbir kimse AK Parti'nin ampul ışığını söndüremeyecek. Bu barış sürecine yalnız akil insanlara değil, yurdumuzun tüm insanlarını da desteklemeye çağırıyorum hep beraber ve size şu çizdiğim resimlerimizi gösteriyorum. Evet, hep beraber nice güzel yarınlara. İnanın sonunun çok güzel olacağına inanıyorum ve tüm yurdumuzun, tüm seven vatandaşlarımızın, yurdunu seven vatandaşlarımızın bu barış sürecine de destek vermesini istiyorum canı gönülden. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.